Öğretici Hikayeler on. La Fontaine. Yoksul tamirci ile zengin adam. Uzun zaman önce yoksul bir tamirci yaşarmış. Sokak sokak dolaşır, eski ayakkabıları tamir edermiş. Sabahtan akşama kadar çalışırmış. Yorulmak nedir bilmezmiş. Yoksul tamircinin en sevdiği şey şarkı söylemekmiş. Bir yandan ayakkabıları tamir eder, bir yandan da şarkı söylermiş. Onu dinleyen hastaların, yaşlıların yüzü gülermiş. Dertliler bu anda sıkıntılarını unuturmuş. Yoksul tamircinin bir komşusu varmış. Tamircinin kulübesinin bitişiğinde bir köşkte otururmuş. Çok zenginmiş. Zengin olmasına zenginmiş ama hiç mutlu değilmiş. Bir gün bile yüzü gülmezmiş. Hele şarkı hiç söylemezmiş. Üstelik bütün gece uyuyamazmış. Ne yapsa, ne etse boşunaymış. Mışıl mışıl bir uykuya dalamazmış. Ancak sabaha karşı biraz uykusu gelirmiş. Tam uykuya dalarken tamircinin şarkısıyla da uyanırmış. Tamircinin neşeli şarkısı dört bir yana yayılırmış. Zengin adam tamirciye imrenirmiş. Kendi kendine dermiş ki, şu adamın keyfine bak. Besbelli rahat bir uyku çekmiş. Şimdi de neşeyle şarkılar söylüyor. Ya ben bir saniye bile gözümü kırpmadım. Keşke şu uykuda bir pazarda satılsaydı. Peynir ekmek gibi. Bir gün tamirciyi evine davet etmiş. Amacı bu neşeli adamı birazcık tanı- tanımakmış. Neyse, yoksul adam bu daveti kabul etmiş. Yemişler, içmişler, sohbet etmişler. Yoksul tamirci o akşamın en güzel şarkılarını söylemiş. Zengin tamirciye sormuş. Böyle neşeli olduğuna göre kazancın çok iyidir, öyle değil mi? Tamirci sakin sakin cevap vermiş. Kazancım kötü sayılmaz. Kimi gün çok, kimi gün az kazanıyorum. Fakat bayram günleri boş boş otururum. Yeni pabuçlar alan insanlar beni bir süre çağırmazlar. Tamircinin anlattıkları zenginin hoşuna gitmiş. Üstelik şarkılarını da doyasıya dinlemiş. Sonra gülerek tamirciye, al şu yüz altını, iyice sakla, işsiz kaldığın bayram günleri harcarsın demiş. Eskici şaşkın şaşkın baka kalmış altınlara. Hiç bu kadar altını bir arada görmemiş ki zavallı. Heyecanla bağırmış. Bu kadar altınla yıllarca geçinilir. Sağ olun efendim. Ben de en güzel şarkılarımı sizin için söyleyeceğim demiş. Bir torba altınla evine dönmüş. Önce heyecandan ne yapacağını bilememiş. Sonra altınları saklamak aklına gelmiş. Öyle ya, bir hırsız gelip altınlarını çalarsa hemen bahçeye çıkmış. Uygun bir yer aramış. Sonunda altınlarını bir ağacın altına gömmüş. Bundan sonraki günlerde tamirci uyku uyuyamaz olmuş. Bütün gece altınları düşünmüş. Artık çok zenginmiş. Ama kaygısız, rahat uykularını bir daha uyuyamamış. Böylece altınlarla birlikte uykularını da gömmüş toprağa. Sabaha kadar kulağı tetikteymiş. Bir kediden bile kuşkulanır olmuş. Bütün dostları, arkadaşları sanki ona düşman olmuş sanıyormuş ki herkes altınların peşinde.
İşte böyle türlü kaygı ve üzüntülerle günleri geçiriyormuş. Sonunda şarkı da söylemez olmuş. Rahat, huzuru kalmamış. Zavallı tamirci sonunda dayanamamış. Kalkmış gitmiş zengin komşusuna. Elindeki altın torbasıyla çıkmış adamın karşısına. "Al altınlarını, eksik olsun. Ben altın değil, uykularımı ve şarkılarımı istiyorum. Onlar benim için daha değerli" demiş.